Voltajı arasında çektiği olan voltaj.
Yani şu an çeken.
Şu anda mesela bu da sana ne olarak yansıyor? Yarışta giderken ne kadar tasarruflu gidebileceğin veya da ne kadar yakıtla gidebileceğin, bunları sana göstermeye çalışıyor.
Okulumuzda dünyadaki gelişen konjonktür doğrultusunda biz de okulumuzda bir elektrikli otomobil sevdasıyla 6 ay önce bu yola çıkmış olduk. Taner Tüysüz şefimizin başkanlığında bölüm öğretmenlerimiz ve bölümümüzden öğrencilerle birlikte 6 ay süren bu geceli gündüzlü çalışmalarımızın sonucunda biz elektrikli otomobilimizi yaptık. İzmit Körfez pistindeki 40 okulun katılmış olduğu yarışmaya giderek orada yarışı tamamlayarak Türkiye'de bu aracımızla 6. olarak yarışı tamamlamış olduk. Aynı anda da iki dalda da en iyi tasarım ve teşvik ödülünde de iki ödül alarak Eskişehir'imize bu sevinçli bir haberle gurur verici olarak şehrimize döndük. Bu bizim için bir tecrübe oldu. Bu tecrübenin doğrultusunda 5 gün süren yarışmalarda oradaki yarışma esnasındaki direkt alan öğretmenlerimizin, alan şefimizin oradaki tecrübeleri ve etraftaki olayları inceleyerek bizim önümüzdeki yıl daha hafif bir araçla, daha az yakıt yakarak daha uzun mesafeler kat etmeyi düşündüğümüz yeni otomobil için çalışmalarımıza şu an başlamış bulunmaktayız.
Yarışta hem ikincilik hem altıncılık diye bir şeyimiz var. 2 gün yarıştık biz bu yarışlarda. Aracımız teknik şartnamelerden geçerek bu yarışlara girdi. Onu da göstermek istersek yan tarafında iki tane pulumuz var. O pulları biz teknik şartlardan geçerek kazanmış bulunduk. Bunlardan bir tanesi dinamik sürüş, aynı zamanda fren testi, elektrik testlerinden geçtikten sonra yarış pulunu alarak bu yarışlarda yarıştık. Eskişehir'i gururla temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Önümüzdeki yılda gene aracımızı komple değiştirip daha hafif bir araç yaparak dereceye girmeyi düşünüyoruz. Tasarım ödülü, bütün ödülleri daha doğrusu toplamayı düşünüyoruz diyelim.
Bu ilk liseler arası ilk yarış olduğu için deneme yanılma ile geçti. Bir dahaki senelerde inşallah bu deneme yanılmaları gör de tecrübe ettiğimiz kadarıyla daha güzel bir araç, daha hafif ve daha verimli bir şekilde yarışa gidip birinci olma olasılığıyla beraber yarışa bir daha katılmayı düşünüyoruz. Bunun için projelerimize devam ediyor. İlk gün test amaçlı sürüşler oldu piste alışmakla alakalı. Piste alışmaya ilk çıktığımda bir heyecan vardı. Acaba olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak, kazanacağım mı, kazanmayacağım mı bir tedirgi vardı içimde. İlk turdan sonra o tedirgi kalktı, yarışa girdik. 80 okulun içinden elenmelerle birlikte 40 okulun yarışta elenmesiyle birlikte 21 araç yarış pistine girerek 6. çıkmamız gene bizim için büyük bir olasılık ve büyük bir gurur.
Burada devir ve vites görüyoruz. Burada da hızı görüyoruz. Aracımız programla tablete aktarıyor bilgileri.
Türkiye'nin en az yakan otomobiliyle turumuzu tamamlamış bulunuyoruz.
Gidiyor, gidiyor. %80'e yakın değerlendirme söz konusu. Onlar liseliler kendi imkanlarıyla, onlara tanınan imkanlarla yarışa